Arkadaşlar bugün birlikte yepyeni bir Clash of Clans ama kupa kasma değil, bugün Clash of Clans'ta Klan Savaşı başladı. Klan Savaşı videosu geliyor bugün de. Böyle K S L rakibimiz. Gördüğünüz üzere her şey var. Klan Kalesi boş. Güzelmiş. Tam bize göre. Şimdi bunu hemen bir düzlek de geçecek değil mi ya? Hemen düzlek, alttakini düzlek, baştan aşağı bir full çıkalım. İnşallah. Bugün klan savaşı vakti kupa kasmaya yeter bence. Arada bir farklı şeyle gelsin. Hemen şuradan bir istek atayım. Diyeyim lan. İki saniye bir istek atayım. Gördüğünüz üzere hemen klan kalesini de aldık bir anda, ne hikmetse havadan geldi. Yerimize arkada ezan da okunuyor. Şimdi ezan da okunduğu için şöyle devam edelim. Bakıyoruz rakibimize. Ama bu üçlüyü alırız. Bu üçlüyü. Bu üçlüyü alacağız. Bu şeyi, bu dörtlüyü alırız. Buraya atarım şeyi. Yıldırımları üçünü. Üçü de buraya. Bu bir tane buraya gerekiyor çünkü dokuz seviye ama biz bu üçlüyü alsak bu geriye kalması gerek var. Biz hemen şöyle garanti alıp adam akıllı bir saldıralım. İnşallah güzel şekilde güzel bir yüzde ayrılırız diyerek ise başladık. Şimdi bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç. Sonra burası da gitsin. bir, iki, üç. Sonra bir tane buradan, bir tane buradan. O acil teze çıktı bir anda. O teze işime yaradı çünkü içeri bu tarafa dönecek. İlkler e, de yere baktığı için işimize çok işimize yarayacak. O top da gittiği zaman tamam. Gittiği gibi hemen adamların hepsini salıyoruz. Büyük korucumuzu atıyoruz. Bebek ejderimizi, klan kalemizi, her şeyimizi. Varımızı yoğumuzu attık. Varımızı yoğumuzu attığımız için hemen şöyle öfke atalım. Çok sağlam bir öfke oldu. Abi nasıl yerde kaldı? Şeyi almadılar ha. Bana şey kaldı. Ne adı?
Bir gün sonra onu alması, o hiçbir şekilde içeri giremeyecek. Eğer onlar içeri dönse iki gün sürer. Aga be. yüz yetmiş bir her yere deldi neredeyse. yüz yetmiş üçte kaldık, bir yıldız aldık. Vay be. Çok kötü oldu. Şimdi ordumuz ikinci kez hazır olduğu için ikinci dokuz B L dokuz zaten. O hemen alırız. Çıkar gireriz. Girip çıkmalık bir gün. bir iki bir iki bir iki üç. Ha, büyük proje şey yok. Hemen şunları da bir uyandırak da. Abimizle ablamıza. Şu, niye yattın sen? Kalk da. Şey ne yadı? Gören gezmeye gelmiş sanacak. Saldır. O da bir dakika gözüne yapalım ondan sonra. Ya buna tek yıldız kalıyormuşum var ya. Çok kötü rezil oluyor. Kan kaç doluymuş onu da fark ettim. Bir şey olmaz. Ve girdik. Havaya güçlü bir şey çıkmasın o kadar. Çok çok güçlü bir şeyler çıkmadığı sürece. Biz. Yok be kardeşim. Bu ne da? Abi nasıl bir şans? Nasıl bir şans? Elektronik çıkar mı bir insan kan kalesine ya? Bir de olsa var ya, hiçbir şey çıkmaz. Bizimkiler bir de boş. Kan kalelerimiz. Kesin sıfır yıldız. Öyle düşünüyorum. Bir koordinarde, ordunun yarısı orada, yarısı burada. Oo. Ben şunu da olacak da bir şey yapamasın.
Nasıl bir saldırı Allah'ını seversen. Nasıl bir yetenek daha doğrusu. Bu, bu orada bu, bu savaşı kazanamadık ha. Bu orada da bu savaşı kazanamadık. O kadar kötü oynadık. Bugün sanki oynamayı bilmiyorum sanki ya. Hiç oynamamışım. Vay be. Sanki hiç oynamamışım da. Oyunun yabancısı gibi oynuyorum şu an. Tek üç şeye kaldı. İnşallah üç gelir de rezil olmayız. Abi nasıl bir şans, bir koruca vuruyor ya. Ha, teki dışarı teki içeri. Ne işime yaradı hiçbir şey. yüzde elli. Oh be, yüzde yüz geldi ya. Dedim bir an sıfır alacağız dedim. Şans eseri sıfır gelir dedim ama gelmedi. Güzel. Yani yüzde dörde dokuz. üç. Yüzde şimdi hemen diğer köylere saldıralım. Diğer kankasını bırak da şimdi burada. Atalım. Yok kankasını buldum boşuna. Adam ne? Şöyle ordunun ötesine çıksın. Şimdi şöyle hemen o köye geçelim. Gördüğünüz gibi bu köyde geçtik. Hemen iki saniye içinde geçtik. Pardon, sıfır saniye içinde. sıfır. sıfır saniyede hemen bu köye. Şimdi bu kankası ne varmış onu merak ediyorum. Bu Ejder Yahoo varmış. Ama kim kazandı ondan iki. Şimdi şimdi şöyle yaparsak bir, iki, üç, dört, beş, altı. Neyine giriyorsunuz? Ben full çekebilirim böyle. Diyorum ama bir öfke atayım. Hemen bitsin hemen. Ya da şöyle atayım. Çünkü hiç sürmesin neredeyse. Sıfır saniye sürsün.
Niye ki arıyorsunuz ki? Ay, sürem gitti ya. Sürem. Hadi. Aa, bir buçuk dakika ya. Köyün bir tarafında bir şey var, bir tarafında bir şey var. Neyse, bu süre hilesi deniyor bu süre. Biraz daha hızlı. Gördüğünüz üzere hemen geldik. Kaç dakika sürdü? bir iki dakika. iki üç on ile ya da on iki saniye, on bir, on. Çünkü ben kendim iptal edeceğim yoksa. Ben kendim iptal edeceğim. Önümüzdeki köye bakalım. Ordu vardır. Bunun gibi boş boş ordu beklemek istemiyorum. Bugün klan savaşı geldi ama hiç güzel geçmedi. Bugünkü klan savaşı. Göz atalım. İyi, güzel, hoş. dört dört şey ne ya? Ne şifası? Bir şey lazım, hadi öfke. Bir öfkeciyiz. Bir şu kan savaşına girelim hayırlısıyla. Bakalım kaç yıldız alacağız. Alacağız. Ben kendime etrafında hiçbir şey yok. Çok iyi alırsınız. Aa, elim buraya kaydı. Oraya, aa, buraya kaydı. doksan sekiz yüz. Hiç sürmedi. on saniye. Rekor. Vallahi rekor. Billah rekor vallahi. Ve yüzde on yıldız artı. Şöyle bir saldırı daha yapalım. iki saniyesini alacak bir saldırıda. Gördüğünüz üzere bu köye geçtik hemen. Buradan bir sonuncuya saldıralım da. Bunu üç aldığımız zaman köyü tamamen bitmiş oluyor. Şimdi burada altı dev beş tane şey falan var falan filan. Şimdi hemen girelim. Bakın kalesinde var. O da var.
İlginç kalmış kanka, çünkü kanka çok zor bir şey. Şarjım bitmek üzere, onu fark ettim. Şimdi nasıl giriyoruz biliyor musunuz? Onlar onu yenmesi için o altı seviye belki var ya, hepsini tek başına tanklara. Kesin full de bakma. Ben sana bu sırada bir like atsan iyi olur ha. Like at, abone ol. Like at, abone olmayı unutma. Gelecek videoda görüşmek üzere. Demek demeden önce duyduğunuz üzere ve yüzde on üçe dokuz kazandığımızda ben yayınlarım ama. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın. Baybay.